Bir kadın tanıdım bir zamanlar, karanlığı yalnız yürümüş, dönüp arkasına bakmamış. Umutları ellerinde, sevgisi yüreğinde, yere düşse de hiçbirini etrafına saçmamış. Yaşadığı tüm acıları kendine bile bal diye anlatmış. Yitirmiş en yakınlarını ama onlarsız tek bir gün yaşamamış. Çok gözyaşı dökmüş, gözlerinin ışıltısı kaybolmamış. Yoluna çok kapan konulmuş, kurtlar sofrasında yem olmamış. Çaresiz olsa da aç kalsa da kimsenin ayaklarına kapanmamış. Kararmış bir hayatımın ışığında yaşamış. Gören var mı bu kadını? Bilen var mı adını? Gören gözler nasıl görüp sadece izledi kaldı. Duyan oldu mu sessiz feryadını? Uzanan el oldu mu şefkatle? Merhametin bitmiş dünya, sen dön yine kendince. Bir kadın tanıdım bir zamanlar, karanlığı yalnız yürümüş, dönüp arkasına bakmamış. Umutları ellerinde, sevgisi yüreğinde, yere düşse de hiçbirini etrafına saçmamış. Yaşadığı tüm acıları kendine bile bal diye anlatmış. Yitirmiş en yakınlarını ama onlarsız tek bir gün yaşamamış. Çok gözyaşı dökmüş, gözlerinin ışıltısı kaybolmamış. Yoluna çok kapan konulmuş, kurtlar sofrasında yem olmamış. Çaresiz olsa da aç kalsa da kimsenin ayaklarına kapanmamış. Kararmış bir hayatımın ışığında yaşamış. Gören var mı bu kadını? Bilen var mı adını? Gören gözler nasıl görüp sadece izledi kaldı. Duyan oldu mu sessiz feryadını? Uzanan el oldu mu şefkatle? Merhametin bitmiş dünya, sen dön yine kendince. Bir kadın tanıdım bir zamanlar, karanlığı yalnız yürümüş, dönüp arkasına bakmamış. Umutları ellerinde, sevgisi yüreğinde, yere düşse de hiçbirini etrafına saçmamış. Yaşadığı tüm acıları kendine bile bal diye anlatmış. Boş ver sen bildiğince.